Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ivi ile birlikte Toca Life World'un online nasıl online yapılacağını anlatacağız. Aslında biraz kolay, biraz da zor. Ivi ile şu anlık Zoom'dan bağlanıyoruz. En azından yani telefonun sesini, ya telefon yüzünden sesi kapanmasın diye. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben az önce olan şeyleri şu an siz görmediniz arkadaşlar. Çünkü ben oraları kapattım, sansürledim. Sağ olsun Max arkadaşlarım işte. Neyse arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyler. Tabii buradan çıkıyorsunuz. Evet. Benim dünyam bu.
Ne kadar çok evin var. Bu ne ya?
Ha, bak böyle benim dünyam böyle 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 böyle.
Ben de sadece sahil mahil falan var.
Ha, ben sahip işte.
Dı.
Şimdi arkadaşlar bedava yapabilirsiniz bunu. Bedava yapmanın yolu. Şimdi Rita'yı almanız gerekiyor. Rita neredesin be Rita? Şimdi Rita'yı bulacağız. Bu geçti gerçekten. Rita'yı buldum. Bakın şu. Bunun adı Rita. Şimdi arkadaşlar bunu bu koltuğa oturtuyoruz.
Bu mis.
Herkesin yani çoğun çok fazla kişinin en sevdiği koltuk bu arkadaşlar. Ay. Tamam. Evet.
Bekle bir şey diyeceğim. Bu kısmı keser misin?
Evet arkadaşlar. Şimdi şu saçının rengi mavi ya. Parlak mavi almamız gerekiyor bu yüzden. İşte parlak mavi aldık. Ve saçını böyle boyadık arkadaşlar. Saçını parlak maviye boyadıktan sonra bir dakika. Ben eski saç rengine döndürmek istiyorum çünkü. Peki. Şimdi arkadaşlar bunun saçını şöyle upuzun yapmamız lazım. Şimdi kıyafet yerine gidip Rita'ya kıyafet giydireceğiz. Ardından Fleeple'daki bedava yerden elması alacağız arkadaşlar ve onu çöpe atacağız. Evet arkadaşlar buradan hangi kıyafeti Rita'ya giydirmeniz gerektiğini de göstereceğim. Ama öncelikle Rita'yı almamız lazım. Evet Rita. Mahvoldun Rita ya. Rita sen bir Rita değilsin artık. Neyse nerede o kıyafet? Ha, buldum. İşte bu kıyafeti giydirdik. Toka falan takamıyoruz. İşlemiyor. Şimdi Fleeple'a gidiyoruz arkadaşlar. Bedava yerine.
Toka Boka PKX'de ne bileyim işte.
Evet arkadaşlar. Normalde burada başka bir fotoğraf var. Ben kendim başka bir fotoğrafı koydum. Evet arkadaşlar. Bu elması alıyoruz. Ben şu arkadaşımızın karakterine veriyorum. Evet arkadaşlar. Mağazadaki çöpe atacaksınız sonra bu elması.
Evet, mağazadaki çöp. Heh, bakın. Hani orada pota falan var ya, o çöpe atacaksınız. Şimdi alalım. Çöpe attık. Şimdi arkadaşlar üstteki ev bölümüne gidiyoruz ve değişiklikleri görün. Arkadaşlar en üstteki yeni iki butonu görüyor musunuz? Şimdi biz bunlardan dünya aça basacağız. Açtım. Bakın şu ortada dünyamın şifresi duruyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani şifreyi okumama gerek yok herhalde. Neyse. Şimdi ben evime gideceğim ve Eevee'yi davet edeceğim arkadaşlar. Yani Eevee'ye şifremi girecek oradan bağlan basıp. Sonra beraber aynı dünyaya geleceğiz. Aa, evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla kesmem gereken kısımda konuştum. Bu yüzden yeniden konuşuyorum. Şimdi biz Eevee bana ışınlanacak. Eevee şifreye girecek şu an. Kanka şifreye giriyor mu?
Ha. Oldu. SLM.
Şu an kanka bir karakterini hareket ettirsene.
İyi.
Gerçek çıktı. Kendi tabletinden bağlandığı için her şey bedava. Her şey...
Senin veletler nerede senin veletler?
Ne?
Senin veletler vardı ya.
Ha, evet.
Bebeler. Nerede onlar?
He, onlar cehennemin dibine girdi. Neyse arkadaşlar. Online olabildik sonunda. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya 20 like gelirse Toca Boca'nın şeyine, Toca Boca'nın dünyasına ışınlanmayı deneyeceğiz arkadaşlar.
Uy.
Ama bunu benim tek başıma denemem gerekiyor çünkü server hani anlatmış olursunuz Toca Boca'yı.
Bunu şey yap. Videoların izlenmesini istiyorsan bu kısmı kes bu arada.
O zaman şu an ne yapmanız gerekiyor? Like atmanız gerekiyor. Bu videoyu 20 like atmanız gerekiyor ki Toca Boca'nın dünyasına ışınlanalım arkadaşlar. Ben bunun için çok fazla araştırma yapacağım. Toca Boca'nın belirli bir şifresi varmış. Öyle duydum. Orada verilen şifreleri falan deneyeceğim arkadaşlar videoda. Ama sadece olan şifreyi koyacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Abone olun, like atın.
Hadi bye bye.
Paylaşın da.
Bye bye bye.